Evet, selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Instagram hesabımızı keşfete çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Artık arka plan bu şekilde olacağız. Düzenlemeler yapıyoruz. Yakında düzelecek diye umut ediyorum. Hesabımızı keşfete çıkaracağız. Yine Discord'dan birini seçtik ve takipçilerimiz arasından bir kişinin yine arkadaşlar Instagram hesabını keşfete çıkarmakla meşgul olacağız bugün de. Tabii ki de eğer siz değerli takipçilerimiz izin verirse sizlerden de seçim yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince sizlere de göndermeye çalışıyoruz. Eğer sizler bir sonraki videomuzda konuk olmak istiyorsanız like atın, kanalımıza abone olun ve yorumlar kısmına siz de arkadaşlar Instagram kullanıcı adınızı yazın. Sizlerden de seçim yapmaya çalışıyoruz.
Hadi hızlı bir şekilde başlayalım.
Bakın şu anda arkadaşlar bizim Discord sunucumuzu görebiliyorsunuz. Sunucumuzda sosyal medya bölümünden Instagram kısmına takipçimizin hesabını görebiliyorsunuz. Şöyle yukarı kısımlarda bulunmakta. Bu hesabı bugün seçtik ve arkadaşlar hesabı keşfete çıkarmaya çalışacağız. Dediğimiz gibi sizler de sunucumuza katılarak sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Sizleri de sunucumuza bekliyoruz. Hesabımıza şu anda şöyle bir geçici olarak baktığımızda arkadaşlar genel olarak hesabın istatistikleri bu şekilde. Genel olarak postların izlenmesi, işte beğenisi vesaire hepsi de bu şekilde arkadaşlar. Bunları sizlerle beraber yükselteceğiz. Bugün bu işlem için anabinance.com sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve onları yükseltebiliyoruz. Biz Anabinance sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de oradan Anabinance sitesine ulaşabileceksiniz. İlk olarak siteye geldiğimizde ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve siteye buradan kayıt oluyoruz arkadaşlar. Ama hiç merak etmeyin, kayıt olurken de giriş yaparken de sosyal medya hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Yani tamamıyla şifresiz bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. İşlem bittikten sonra geri gelip giriş yapıyoruz. Arkadaşlar siteye geldiğimizde bizlere aslında iki tane ücretsiz para kazanma yöntemi sunuyorlar. Fakat biz onları birazdan işleyeceğiz. Şimdi sizlere ücretli sipariş verme aşamamız nasıl olacak onlardan bahsedeceğiz. Daha sonra videomuzun ilerleyen dakikalarında da arkadaşlar bu işlemin ücretsiz ve ücretli yapımını detaylı bir şekilde göstereceğiz. İlk olarak arkadaşlar kategori kısmına tıklıyorum ve artık buradan sosyal medya platformları arasından bir tanesini seçeceğim. Bakalım hangisi benim ihtiyacım olacak. Bunlardan seçim yapmam gerekecek arkadaşlar. Bütün sosyal medya platformları var. İstediğinizi seçebilirsiniz bu arada. Biz Instagram kısmına geldik. Şimdi burada Instagram kısımlarında takipçilerden beğenilere, izlenmelerden yorumlara, influencer hesaplardan kaydetmelere kadar her şey bulunmakta. Bunlardan artık siz hangisine ihtiyacınız varsa tabii ki de onu seçebileceksiniz arkadaşlar. Fakat biz keşfet etkili hizmetlerden kullanacağız. Direkt buraya tıklıyoruz. Fakat şöyle bir parantez açalım arkadaşlar. Sizler influencer hesaplardan yorum veya yine aynı şekilde influencer hesaplardan reklam alabilirsiniz. Ekstra olarak mavi tikli hesaplardan yorum alırsanız keşfet olasılığınız kat kat daha da artacaktır. Zaten birazdan ücretsiz kısmını göstereceğiz. O yüzden para konusunda sıkıntı yaşamayacaksınız. Merak etmeyin yani. Kategori bölümüne tekrardan tıkladım ve keşfet etkili kısmını seçtim. Servis bölümüne tıklayarak bakın artık keşfet için gerekli olan her şey burada karşıma çıkmış durumda. Burada arkadaşlar etkileşim, erişim, gösterim, profil ziyaretleri var. En alt kısmı ihtiyacım olacak her şey burada bulunmakta. Ben de zaten en alttaki kısma şöyle bir tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra artık servis açıklamamı okuyup gönderim işlemlerime başlayacağım. Şimdi biz post üzerinden yürüyeceğiz. Hemen şöyle son attığımız postu seçiyoruz ve onun şöyle direkt olarak Linkini kopyalıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim artık istatistik miktarını buraya gireceğim. Mesela 200 tane postuma istatistik gönderebilirim. Bunlardan hepsi bana gelecek. Ne varmış? Etkileşim, paylaşım, erişim, gösterim, profil ziyareti hepsi varmış. Hemen şöyle direkt olarak sipariş ver butonuna tıklıyorum ve siparişimi görmüş olduğunuz gibi vermiş durumdayım. Artık keşfet etkili olduğu için hızlı bir şekilde gelmeye başlayacak ve bu sayede arkadaşlar keşfet etkili bir şekilde hesabımız keşfete çıkmış olacak. Tabii ki de eksi olarak farklı şeylerden de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada izlenme kısmına geldiğimizde keşfet etkili kısımları da vardı. Onları da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle Reels izlenme kısmına geldiğimizde bakın burada Türk keşfet etkili izlenme var. Bundan kullanabiliriz. Hatta yeri gelmişken de kullanalım. Direkt Reels bölümüne tıklıyorum ve buradan takipçimizin bir tane videosunu şöyle seçelim. Bu videosunu şöyle izlenmesini gönderelim. Aynen 286 tane izlenmesi varmış. Buna şöyle izlenme takviyesi yapalım isterseniz arkadaşlar. 1000 tane de buna bir izlenme gönderelim. Buradaki maksat izlenme biraz daha hızlı geldiği için kanıt kısmını göstermemiz güzel olacaktır. Ve ekstra olarak keşfet etkili olduğu için bu da güzel olacaktır. Şimdi gerekli olan her şeyi sipariş verdik. Fakat bizler evet sipariş verirken arkadaşlar bir miktar para harcadık. Gelin bu parayı nasıl bakiye olarak ekleyebilirsiniz? Bundan bahsedelim. Ekstra olarak nasıl bu parayı ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz? Sizlere bunlardan bahsedelim. Bakiye ekle kısmına tıkladığımızda buradan siteye bakiye ekleyebiliyoruz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak siteye bakiye ekleyebilirsiniz. Sayfayı şöyle birazcık aşağıya kaydırdığımızda arkadaşlar burada da bakiye kazan kısmımız bulunmakta. Site bizlere burada 4 tane görev veriyor ve bu 4 tane görevlerden herhangi bir tanesini yaptığımız takdirde para kazanabiliyoruz. Mesela burada görevler verilmiş. Bu görevleri yaptığımız takdirde bedava para kazanabiliriz arkadaşlar. Ekstra olarak bu birinci yöntemde. Bir de ikinci yöntem var. O da satış ortaklığı kısmı olmakta. Bakın burada site bizlere bir davet linki veriyor. Şurada yer almakta. Bu davet linkini kopyalıyoruz ve çevremizdeki insanlara atıyoruz. Ne kadar çok bu davet linkiyle herhangi bir kişi site çekip bakiye ekletirsek o kadar çok para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Kazandığımız paraları çekip arkadaşlar istediğimiz gibi kullanıp harcayabiliyoruz. Ve bu sayede bu işlemin hepsini ücretsiz yapabiliyoruz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Genel olarak özet bu şekildeydi arkadaşlar. Hala da merak ettikleriniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biz sizlere destek olmaya çalışacağız. Hesabımıza şöyle bir F5'ten bakalım gelen herhangi bir şey olmuş mu? Onları bir ufak çaplı kontrol edelim. Şu anda izlenmemiz gelmemiş fakat reaksiyonlarımızın hepsi büyük ihtimal gelmeye başlamışlardır. Onları takipçimiz kendisi kontrol edecek. Çünkü istatistik bölümü olduğundan yansıma olasılığı birazcık zaman alabiliyor. Bu şekilde hesabınızı keşfete çıkarabiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.